Herkese selam dostlar. Evet, bugün F C yirmi beş oynuyoruz. Böyle serisi ve günlük girişler var. Evet, her neyse. Şimdi burada takasa gireceğim. Hangisi bunların daha iyi? Uzatmalar ne oluyor bu arada arkadaşlar? Jeton oyuncuyla yapılıyor. doksan genlik bir tane satılabilir bu oyuncu. on birden olduğu için seçilmiyor. Satılabilen bir doksan gen üstü oyuncu lazım. Evet. Liglerde ligler bu şekilde. La Liga lige. Sinesi turnuvalar var. Olabilir. Yani turnuva yapacağız. Yapabiliriz. Evet. Bu şekilde e, mağazaya bakalım ne gelmiş bugün. Bugünün özel hediyesine. Bugün iki bin beş yüzlüklerden açsam mı diye düşünüyorum. Garanti bu ikisi gelecek diyorlar da yani. Gidip bana buradan en dandiklerini vermez inşallah. Paket içeriği, olası ödüller. Öğeler yalnızca belirli. Hiçbir zaman garanti değil yani. Garanti edilmiyor kanka bunlar. Bunlar satılmıyor. Yani satılması lazım bizde. Hmm, şu üç binlik satılabilir mi? Satılabilen var mı? Satılamaz diyorlar da üç binlikse alırız. iki binlik diyor şu. Yani iki bin nereden bulalım dayı biz? Her neyse bakalım. Zaten şurada etkinlikler var. Vay vay vay, sen bana oyuncu mu veriyorsun? Hadi bakalım. Ne gelecek? Ya bu ne ama? Bu ne böyle ya? Çöp çıktı. Başka bir ikisi eklendi. yirmi iki buçuk on dayı ya. Kanka bu gümüş nasıl yazılıyor? Evet. Bu şekilde günlük fırsat yorumlar, evet.
Bu ne kanka? Bu nasıl bir para birimi? Neyse arkadaşlar. Şimdiki.
Cüzdanımı şeyimi koy bak, abanla gelecek.
Evet şöyle. Bunlar elmas kazanma yolları. Bakalım burada kırk şey. Bakalım. Evet burada ilerleme yolu var. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar reklam izleyip elli elmas alabiliyormuşuz ama bize yetmiyor bu. Neyse çok güzel olacak. Tamam.
Anneciğim çantanın yeri burası değil ama bak.
Ne oldu ya? Evet arkadaşlar şöyle bakalım. Şimdi evet. üç bin almamız için bizim üç yüze daha ihtiyacımız var. üç yüzü nereden bulacağız?
Dur değiştireyim.
Pazardan bulamayız galiba ama yine bir deneyelim şansımızı. Satılacak oyuncu bir tek varmış.
Şu paraları şeye koy Burak. Burada bozuk paralar var, paraları topla.
Satacağım bunu da.
Anneciğim.
Kanka bunlar var da bunlar da anasının dili gibi bak. Dzeko var mesela bak. Dzeko'yu satabilir miyiz? doksan dokuz edin Dzeko alabiliyoruz mu? Allah aşkına şunları arttıracağım artık ya. Vallahi paket açmayıp şunu alacağım ya. Lan bu ne? Nane yeriz biz bununla. Ya bunu da alamıyorsak alamayacağız büyük ihtimal. yirmi bir bin eksik. Herhalde şu yirmi üç olacak yani. Kanka bizim iki bu.
Burak gelip bana yardım eder misin?
elli değil yani.
Burak.
elli olması gerek de. Yani kanka bunu satacağız yirmi beş milyon. Hani yine zor zahmet hani.
Burak önünü yeme Burak, gelip bana yardım ediyorsun.
Evet şimdi şunu bir satalım. kırk dört ne elimize yetecekse. Satılamaz bir dünya var galiba. Bir kere daha basalım.
Evet mesela bunlar satılamaz. Olanlar arkadaşlar bir tanesini yükselteceğim. Bir tanesini. Bir tane adamımı yükseltmek istiyorum. O da en yüksek şu antrenman. Yüzük kanka, Rudiger falan, Kurtuğa Murtuğa. Bastım da önce bunu. Tamam yüz bir olsun şu. Tamam yüz bir. Tamam. Biraz daha yapalım biz bunları, tamam. Kanka yükselme ihtimali çok zor ama. Antrenman yaptırıyorum ama yüz bir. yüz birden çıkmasını istiyorum. Bunlar da zaten beleş paketlerden çıkmışlardı. Son kanka bunlara girelim de o bunlar ne oğlum? Tamamdır, bitirelim. Yok. Yok kanka. Bu olmadı şimdi. Bu ilk on biri gökten satsak olabilir mi? Bir dakika şunu bir antrenmana yollayalım. Dayı otomatik seç yaptım. Ve max kapasiteyi on yapsak. Yalnız bayağı kişi gidiyor, tamam. Onlar bir kalsın. Bunlar var. Tamam. Takasa hiç girsek mi? Takasa girsek mi ki ya? Takasa girsek mi girmesek mi? Çok kararsız kaldım ya. Ha, pazardan herhalde oyuncu satıldı. Neymar yedi yüz istiyorlar ya. Yuh. Biz ondan otuz dokuz aldık. otuz otuz. Dur şimdiki görevler. Dayı bu işi halletmemiz gerek de. Şu reklam var. Kilom bir galibiyet.
Elmas veren yerler lazım. Kardan kış harikası ustası bu ne? Kış harikası dedi, tamam. Bonus. Bonus geliyor. Neymiş bakalım bu? Hı, tamam. Bakalım neymiş kanka bu? Kanka kart açacağız galiba. İnşallah güzel şeyler çıkar. Kart açalım bilmiyorum. Kış harikasına ilk kez gireceğim. İnşallah bir şeyler olur. Tamam. Tamam lan, oha oldu. Şey mi geliyor? Sonraki adım, tamam, sonraki adıma geçtik. Şimdi ne lazımmış? Bu ne kanka? Herhalde bunları yapacağız kanka, tamam. Bir yapalım. Bir tane daha yapacağız galiba. Sonra bitecek galiba işimiz. Evet, bir tık elmas alalım. Onu açacağım kanka. Onu açacağım. Ee, sonra elli elması izleyelim. elli elması hemen izler yaparım ben. Ha, topu sürme parkuru, tamam süreriz. Sıkıntı değil. Ha, kaptırdık bak, kaptırınca düşüyormuş puanımız. Dur. Şimdi dribbling alıp koşacağız galiba. Bir daha denemek istiyorum ama delenir mi bilmem. Dribbling mi yapacağız, ne yapacağız? Ha, yenilenecek bu. Tamam, anladım. Anladım, teşekkürler. Kış paketi. Ha, bu kış içinmiş, tamam. Futbol merkezine. Antrenman maçı ne lan? Ne lan?
Ha, dört tane aktif oyuncu olmadı. Yapacağımız bir şey yok.
Burak telefonumu getirsene. Telefonum çalar bak.
Yani arkadaşlar video bu kadar. E çok bir şey yapmadık F C'de. Şurada bir tane eksik var mı arkadaş ya? Eksik de yok ama şurada yok yani. Şey alacaktık ama alamadık. Bari boş yere gitmeyelim, şunu alalım bari. Biraz da beş beş kalmış. Niye alamıyoruz evet. Hadi bismillah. Tamam abi alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Aga be bu. Bunlar mı be? Bunu evet, şimdi bu çıkacak bir tane. Yani bu çıkacak. İspanya. Sandra var. F C Porto. Samu. Güzel lan bu bak. Var ya bak değdi. yirmi milyon piyasa onun. Bu güzel. Bunu açabilirsiniz. Ama A açabilirseniz A açın yani. Şunu açın arkadaşlar. iki yüz elli, iki bin beş yüz. Bana güzel çıktı açıkçası yani. O kadar üzüldük, üzüldük, üzüldük. Tas bununla mutlu oluyorlar arkadaşlar. Hemen kadromuza yerleştirelim. Kurabiliyorsak olacak. Daha on beş on altı dakikalık bir video otomatik kur.
Kamu var. Evet. Ya da Samu'yu satsak mı şu? Şuradaki takaslardan satsak mı acaba ya? Jeton değil. Ha, jeton. Doğru. Bak mesela şu var. Yani bunun yerine birini koysak on beş milyon. Tam on beş en yüksek bu var yani. Yapacağım. Yapabiliriz yani. Yapacağım. Yapacağım. Şimdi herkes yapma abi yapma sen salak mısın falan diyebilirsiniz ama yapacağım. Der dedim. Şuraya koysak bunu yetmiş sekiz olmadı kanka. Dur şimdi bir dakika. seksen yetmiş beş oldu. Şuradan ya. Tek derecesine girdik adamın. Ne yapayım derecesine. Sol bek. Aha oldu lan. Gen düştü mü? Gen düşmediyse olur bakalım. Gen altmış dört tamam. Bekle bizi paracık. Dur takastaydı değil mi o? Takas yapacağım. Evet yani onu çıkarttığım için yapıyorum var. O oyuncu çıkmasa yapmazlar. yirmi altı milyonluk. Yaptım takası gitti. Şimdi jeton. on iki bin vardı. iki bin. Şu an on yedi milyon tamam. Pazar. Satsak daha iyiydi ya. yirmi beşe. Satsak daha mantıklıydı da şunu oluyor o zaman. Şimdi sen bana gel alamıyorum diyecek. Aynen öyle. Bunlar artık bayağı yüksek kanka çünkü. Alamıyoruz ki lan biz. Tüh, keşke satsaydık adamı. Keşke. Lan git. Bunları satacağız asıl. Sat. Onayla. Sat. Onayla. Sat. Onayla. yirmi dakika oldu mübarek. Telefonun şarjı kaç lan? Evet, sat. Onayla. Sat. Onayla. Tamam, şunları bir alınsın.
Bunların kırk bir. beş beş. Hay hemen çabuk satıl işte ya. Ananı. Sat. Onayla tamam. Tamam alayım artık lan artık. Bunu alabiliriz bu arada ya. Keşke olsa. Ama işte para yok, para para. Money yok, money. Money yok. Para lazım illa yani. Her neyse arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.